Başla.
Merhaba, ben Artvin Hopa Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde tenis antrenörü Hacer Köse. Daha önceki videolarımızda antrenmanlara başlamadan önce ısınma ve açma germe egzersizlerini çekmiştik video olarak. Şimdi bugünkü dersimizde de tenisin temel tekniklerinden forehand ve backhand'i göstereceğim. Forehand ve backhand'de öncelikle basit hareketlerle öğrenimi kolaylaştıracak egzersizler göstereceğim. Önce raketi düz bir şekilde tutup topu üzerine bırakıp tek elle sektirebiliriz. Kısa kısa göstereceğim. Daha sonra yerde sektirerek devam edebiliriz. Bunu değiştirip bir ön, bir arka. Kolumuz yorulduğu zaman diğer kola geçip bunu diğer elimizle de yapabiliriz. Aynı şekilde forehand, backhand, yukarıda. Evet, bunu e, şu anda tek elle yaptık. Forehand ve backhand'i karıştırdım. E, forehand tek elle yapılan bir tekniktir. Backhand de çift elle, çift ve tek el diye yapabiliriz. E, şimdi bir de backhand'in çift elle yapılanını göstereyim. E, backhand'de raket, e, eğer solaksak ben solağım, so, raketin ucu sağ tarafa dönük olacak. Sağlaklar için de sol tarafa dönük olacak. E, diğer elimle de e, raketin altından destek vererek çift elle yaptığımız tutuş, vuruşa forehand, backhand deniyor. Bunu da önce e, basit bir hareket yukarıda sektirebiliriz. Daha sonra az önce yaptığımız gibi iki yukarıda bir yerde topu sektirerek devam edebiliriz. Hareketli yapabiliriz bunu. Evet, bunun gibi e, basit te, te, hareketlerle e, geçişleri hızla, hızlandırabiliriz. Şimdi bunu bir de duvarda göstereceğim forehand ve backhand'i. Topu yere bırakarak e, öncelikle e, duvara doğru yuvarlıyorum süpürerek. Forehand. Bu forehand. Şimdi backhand gösteriyorum. Yine aynı şekilde çift elle tutup raketi duvara yuvarlıyorum. Şey pardon, topu duvara yuvarlıyorum. Basitten zora doğru gidiyoruz bu hareketleri yaparken. Evet, şimdi bunu e, hızlı bir şekilde geçtiğimiz için çok kısa gösteriyorum. Şimdi bunu topu sektirerek yapacağım. Evet, topu yere atıp bir yerde, bir duvarda mini mini önce forehand, Bir forehand, bir backhand de yapabiliriz. Evet. Çift el. Karışık yapabiliriz. Bir forehand, bir backhand. Evet, bu çalışmaları eşli de yapabiliriz. Ee, çeşitlendirmek için tek topla ikili arkadaş e, duvarda çalışabiliriz. Bunları filede yapabiliriz. Şu anda e, koronavirüsü nedeniyle tek çalıştığımız için şimdilik bunları gösteriyoruz. Evet.